Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tavuktan kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar iki tane su balonu patlatacağız. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar, bahçede atacağız. Güvenlik inşallah olmaz. Hadi. İlk balonumuz sarı olacak arkadaşlar. Sarı, sarı balonu atacağız.
Yeşil.
İşte yeşil balon arkadaşlar. Yeşil çıktı. Poşette sarı gözüküyor. Kameraman isterseniz yaklaşın. Kameraya yaklaştırırsınız. Atıyorum. Bam! Arkadaşlar gördünüz mü? Kameraman sen orada kal. Ben ikinci balonu alıyorum. Arkadaşlar bu son balon. Bakalım bu nasıl olacak.
Bekle.
Arkadaşlar atıyorum. Bam! Arkadaşlar ağacın içine düştü ama patladı.
Bu arada bokların sebebi kuşlara yem vermemiz. Bu arada kuşlar yemlerinin hepsini bitirmiş. Neyse.
Arkadaşlar daha çok bir şeyler istiyorsanız arkadaşlar su balonları yorumlara yazın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.